Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mağaraya ışınlanma bug'ını bulduk arkadaşlar. Bir dakika. Daha yürümediğim halde 100 adım yürüdüğüm var. Çok. Arkadaşlar şimdi koşacağız. Zıplayacağız, zıplayacağız. Arkadaşlar bisiklet çıkar. Arkadaşlar Fashion Star öne doğru koşun. Tam girdiğiniz anda şey yapın. Arkadaşlar ama sürenin başlamış olması gerekiyor. Arkadaşlar şöyle yürüyerek arabada kalın. Arkadaşlar böyle koşacaksınız ve arkadaşlar bir saniye kaldığı an bırakın ve çıkın. Çıkamadınız arkadaşlar, önemli değil. Çık işaretine basabilirsiniz. Açılır. Yüklenmedi. Arkadaşlar admin sağ olsun bu bug'ı kaldırmış yani ama girip çıkma bug'ını kaldırmış sadece öyle bir şekilde. Arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar bir 3 saniye kala. Arkadaşlar böyle bir bug oluşuyor. Arkadaşlar şimdi bakın hiçbir yere basmıyorsunuz. Bekliyorsunuz böyle. Arkadaşlar ışınlanabiliyoruz. Geldiğimiz an buraya ışınlanıyoruz arkadaşlar. Denerseniz olabilir. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bekliyorum. Arkadaşlar görüşürüz.